Yani abi benim hesabım yapıyor dört yüz, dört yüz yetmiş lira, onlar da üç yüz yetmiş yedi lira. Değil mi abi?
Şu anda Akçakoca ilçesi e, Haziran ve Temmuz e, aylarından sonra Ağustos ayında da yüzde doksan doluluk oranında devam ediyor. E, şu anda otellerimiz e, ve restoranlarımız e, gelen misafirlerimizin yoğun ilgisi sebebiyle e, doluluklarının e, yüzde doksanına ulaştılar. E, İstanbul, Ankara, e, İzmir, Yalova gibi birçok e, yakın illere yakın olmamız e, birçok yerli turistin, hatta yabancı turistin bölgemizi e, ziyaret etmesine sebep oluyor. E, İlimizin ve ilçemizin kültürel, doğal ve e, deniz anlamında birçok aktiviteye sahip olması, insanların tatil anlamında da bölgemizi yoğun bir şekilde e, tercih etmesine sebep oluyor. Şu anda e, Ağustos'un yirmisi ve ilçemiz e, pazar günü sahillerimiz dolu durumda, otellerimiz dolu durumda ve e, ilerleyen günlerde de rezervasyonlarımız yine yoğun bir şekilde gelmeye devam ediyor. E, İstanbul'a ve Ankara'ya çok yakın olması, e, hem ulaşılabilirlik anlamında da e, ulaşımın kolay olması e, bölgemizin tercih edebilirliğini daha da arttırmakta.